Bir süredir konuştuğumuz, yazdığımız tekstil ve hazır giyimde yaşanan sıkıntıya dün Nevşin Mengü dikkat çekti. Bir Instagram gönderisinde memleketin en kalantor hazır giyimcilerinden Abdullah Kiğılı'ya atıfta bulunarak diyor ki Abdullah Kiğılı, devlet tekstili gözden çıkardı, bizi büyük bir felaket bekliyor, altı ay sonra ürün bulamayacağız. Başka kalantorlardan da gelen açıklamalar var. Şöyle, L C Waikiki Yönetim Kurulu Başkanı Vahap Küçük, bugün zor bir dönemden geçiyoruz, enflasyon ve faizi indirme imkanımız yok ama işlerimizi daha iyi hale getirebilir miyiz, maliyetlerimizi nasıl yönetebiliriz konularına odaklanmamız gerekiyor. Tabii o biraz daha ılımlı bir açıklama yapmış. Nevşin Mengü'nün atıfta bulunduğu bu haber Ekonomi Gazetesi'nden Yener Karadeniz imzasını taşıyor. Herkes yazılıma, yapay zekaya odaklandı. Odaklanmak da gerek, okey, ama donumuzu kim üretecek? Sütyenimizi kim üretecek? Yani bu memleket için vazgeçilmez sektörler tekstil ve hazır sek-, hazır giyim sektörleri. Bazı Anadolu şehirlerinde tekstil diye duraklar vardır. Böyle dolmuşta giderken tekstilde inecek var dersiniz. O derece içselleştirmişizdir biz bu sanayi kolunu. Ee, yani şunu bile söyleyebiliriz aslında. Anadolu'da sanayi proletaryası, çağdaş işçi sınıfı da e, dokuma atölyelerinde, tekstil fabrikalarında doğmuştur. En geniş anlamda istihdam yaratan sektörlerdir tekstil ve hazır giyim ve dahası en geniş bir biçimde kadın istihdamı yaratan sektörlerdir. Kadını bireyleştiren, üretim süreçlerine katan, toplumu cinsiyet anlamında eşitleme yolunda önemli katkılar sunan sektörlerdir. Yarattığı katma değerin ekonomik getirinin yanı sıra ve aynı zamanda ciddi oranda ihracat yapan, ihracatçı bir sektördür. Memlekete döviz getiren bir sektördür. Şimdi dür, dır, dir diyoruz, diyemiyoruz artık. Dili geçmiş zaman kullanmak zorundayız. Di, dı diyeceğiz. Ne yazık ki bu noktaya geldi. Tekstil ve hazır giyim istihdam yaratan bir sektördü. Tekstil ve hazır giyim ihracat getirisi Türkiye'ye getiren, sağlayan bir sektördü. Çünkü azala azala bitme noktasına geldi memleketin tekstili. iki bin yirmi beşte bu yıl içerisinde şu ana kadar elliden fazla tekstil firmasının konkordato ilan ettiği konuşuluyor ve elli binin üzerinde insanın da işlerini kaybettiği belirtiliyor. Peki nasıl gelindi bu noktaya? Küresel rekabet şartlarının sertleşmesiyle başladı aslında hikaye. Çin gibi, Vietnam gibi, Kamboçya gibi ülkelerin çok düşük iş gücü maliyetleriyle çok ucuza mass production yapmaları durumu söz konusu oldu ve çekirge sürüsü gibi Avrupa ve Amerika pazarına dağıldılar, yayıldılar. Böyle başladığı süreç. Pandemi bir dur dedi Asya'ya, bir dur dedi. Pandemi sırasında ve hemen sonrasında Türkiye'deki üreticiler gerçekten de altın bir dönem yaşadıklarını ifade ediyorlar. Ancak devamında Empire Strikes Back durumu söz konusu oldu. Asya oldukça düşük maliyetlerle ve fiyatlarla küresel piyasaya, küresel pazara geri döndü. Pandemi sonrasında bizde ne oldu peki? Zaten kırılgan bir ekonomiye sahip olan Türkiye, kapanmanın etkisini yüksek enflasyon tokadı şeklinde hissetti. Bir de üzerine Maraş depremi geldi biliyorsunuz. Bütün dünyada enflasyon arttı ama hiçbir ülkedeki enflasyon artışı Türkiye'deki gibi bir enflasyon artışı değildi. Korkunç rakamlara yükseldi enflasyon. Aslında hala da korkunç rakamlarda. Peki e, ekonomi yönetimi ne yaptı? Enflasyonla mücadeleyi kur faiz fenomenine bağladı. Bu şekilde aşma yoluna gitti. Döviz kuru belirli bir seviyede baskılandı ve hatta bunu sağlamak için faizle beraber sık sık rezervlerden döviz arzı yoluna da gidildi. E, sadece on dokuz Mart sonrasında dolar kuru, euro kuru e, fırlamasın diye altmış milyar dolar seviyesinde Merkez Bankası rezervinin piyasaya sürüldüğü söyleniyor. Ama enflasyon bir türlü bir türlü düşmedi. Enflasyon yüksekken döviz kuru düşükse ne olur? Şu olur, sizin üretim yapabilmek, üretimi sürdürebilmek için harcadığınız para, masrafınız giderek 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 artar ama ihracattan kazandığınız para sabit kalır. Çünkü döviz sabit, döviz kuru sabit. Yabancı müşterinize çektiğiniz fiyatı Türkiye'deki enflasyon oranında artıramazsınız. Almaz adamlar. Yani dolayısıyla tekstilci, hazır giyimci ihracat yapamamaya başladı ki ihracat bu işin temelini oluşturuyor bu sektörlerin ve fiyat artışlarından dolayı, zamlardan dolayı iç piyasada da talep düştü. Yani e, iki bin yirmi dört yılında aldığınız tişört sayısıyla iki bin yirmi beş yılında aldığınız tişört sayısı aynı değil. Daha az sayıda tişört aldınız iki bin yirmi beşte. İşte bu tekstil sektöründe bu şekilde vurdu ve fabrikalar bir bir işçi çıkarmaya, hatta kapanmaya başladılar. Firmalar iflas bayrağını çektiler, konkordatolarını verdiler. Bakın, Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Torgay, e, Toygar Narbay, sektörün otuz beş yılda elde ettiği kazanımı iki yılda kay-, kaybettiğini söylüyor ve ekliyor. Devlet destekleri verilmediği takdirde altmış üç bini hazır giyimden olmak üzere tekstille beraber toplamda yüz bin kişilik istihdam kaybı yaşanacağını söylemiştik. iki bin yirmi beşin ilk yarısına ilişkin rakamlar maalesef bu öngörümüzü teyit ediyor. Torgay, Toygar Narbay'ın açıklaması. Yani birçok sektörde verilen devlet teşvikleri ve destekleri tekstil ve hazır giyim söz konusu olduğunda esirgeniyor. E, nefes kredileri var. Nefes kredileri de nefes aldırmaktan gerçekten çok uzak. Yap işlet devlet projelerinde kullanmadığımız, geçmediğimiz otoyolun parasını yatırımcıya Ödüyor devletimiz bizim adımıza ama yüz binlerce kişiye, yüz binlerce kadına istihdam sağlayan, iş sağlayan tekstil ve hazır giyim adına normalleşme denen ve aşırı rasyonel olduğu konuşulan ekonomi politikası çerçevesi içerisinde kendisine bir yer bulamıyor. Gidebilen büyükler bol keseden teşvikler, destekler veren Mısır gibi ülkelere, diğer Afrika ülkelerine taşıyorlar fabrikalarını ama en dezavantajlı kesimlere istihdam sağlayan, üretim yapan, mesela Ümraniye'deki atölyelerin, mesela İzmir Gaziemir'deki pek çok atölyenin yurt dışında yatırım yapmak gibi bir şansları tabii ki yok. Yani özetle devletimiz ve hükümetimiz şunu diyor tekstilcimize: ya sen var git yoluna, sana bu çeşmeden su yok. Bir ara pamuk meselesini de konuşmamız gerekiyor zira tekstilin ham maddesi olan pamuk üretimi ve ticareti de tarihinin en kötü, en olumsuz dönemini yaşıyor. Uzmanlardan, haber kaynaklarımızdan dinlediğimize göre ona da sıra gelecek. Yarın Ekoanaliz günü sevgili Sinan Doğan'la karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.